Arkadaşlar merhaba. Fransa'da Oku YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Timur Özçıngırak, yurt dışı eğitim danışmanıyım ve Fransa'da eğitim üzerine danışmanlık yapıyorum, bilgiler veriyorum. Fransa'da Oku YouTube kanalımızda Fransa'da yaşayan öğrenciler, mezun arkadaşlar ve profesyonellerle buluşarak onlarla sohbetler ediyoruz ve bu sohbetlerimizde size faydası olabileceğini düşündüğümüz konularda kendilerine sorular soruyor ve tecrübelerini dinliyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz ise e, Lille Üniversitesi'nden Mercan Kesimli. Mercan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
E, bur- İyiyim, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Birazcık kendimden bahsetmem gerekirse.
Evet, seni, seni, seni tanıyalım çok kısa.
Tabii. Ben Mercan Kesimli, Saint Benoît Fransız Lisesi mezunuyum. İki senedir de Lille'de yaşıyorum. I U T de Lille, B U T Teknik de Komersiyalizasyon bölümünde okuyorum. E, Bu yıl son sınıfıma geçeceğim. Öyle.
Tamam, süper. Şimdi hazırsan eğer sorularımıza başlayacağız. İlk sorumuz öncelikle Türkiye'deki eğitimin ve Fransa'da B U T Teknik de Komersiyalizasyon. Bunu şöyle çevirebiliriz sanırım. Pazarlama teknikleri. Eğitimi için başvuru koşulları ve sürecini anlatabilir misin?
E, Zaten Saint Benoît'dan mezun olunca bana verilen diploma Fransa bakaloryası eşdeğeri olduğu için Campus France üzerinden ben başvurularımı yapmıştım diğer tüm arkadaşlarım gibi. Ekstra olarak D A L F C bir belgem vardı on birinci sınıfta aldığım. Hazır o B iki C bir ard arda alıp işimi kolaylaştırmak istemiştim. I E L T S'im de vardı ama bölümümde yani İngilizce şartı yoktu, seviye şartı. Benim başvurduğum yıl Lille Üniversitesi benim bölümümde C bir belgesi istiyordu ama B iki belgesiyle giren de var. Hani ve bu şartlar her yıl değiştiği için onu güncel bir şekilde Campus France üzerinden kontrol etmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Onun dışında motivasyon mektubu yazdım. Ve Fransa benim hiçbir zaman ilk tercihim olmadığı için aslında Campus France bir tık daha lay lay lomuna yapmıştım.
Aha.
Ama yani güzel geçti, böyle kısmet oldu. O yüzden yani başvurunun çok zorladığını söyleyemem. Okulda öğrendiğim şeyler, transkript vesaire yeterliydi.
Peki şunu özellikle sormak istiyorum. B U T aslında çok böyle alternatif bir program. Yani herkesin bildiği bir program değil.
Evet.
Daha doğrusu program derken yani formasyon diye söyleyelim. Genelde çünkü başvurulan formasyon lisanstır Campus France üzerinden.
Evet.
Ve hani bilmeyenler için çok hızlı geçelim. Fransa'ya başvurular e, Campus France sitesi üzerinden, resmi sitesi, sitesi üzerinden yapılır. E, belirli tarihler arasında ve bunun için senin de dediğin gibi minimum B iki belgesi gerekmektedir. Bazı bölümler özellikle C bir isteyebiliyorlar. Fakat burada yedi tercih hakkı var. Bu da çok bilinmeyebiliyor. E, bu yedi tercih üzerinde üç tane lisans hakkımız var. Lisans başvurusu. Bunun dışında dört tane B U T başvurusu yapılabiliyor veya işte farklı formasyon başvurusu yapılabiliyor. Bu formasyonlardan biri de üniversite bölümü olan yine lisans gibi, hatta lisans dengi, hatta yüz seksen kredi her şeyiyle aynı olan bir formasyon B U T. Bachelor Universitaire de Technologie diye bir açılımı var.
Bunu seçme ve tercih etme sebebin ne oldu? Nasıl buldun? Nasıl keşfettin? Onu soralım.
Ya bu B U T aslında D U T'ye de eskiden ve iki yıllık bir bölümdü. Ondan sonra iki bin yirmi bir eğitim reformundan sonra üç yıllığa çıkmıştı. Ben de zaten iki bin yirmi üç girişliyim. Yani ikinci mezunları olacağım bu fo-, bu programın. Yani tamamıyla YouTube'da yabancı bloggerlar için nereye başvurabilirim, hangi okul iyidir? Bir de hani sonuç olarak Türklerden biliyoruz ama bir de hani yabancılardan dinleyeyim. Hani onlar ne düşünüyor orası hakkında falan filan diye araştırma yaparken karşıma çıktı. Yani ben reklamcılık aslında okumak istiyordum. Hani tam böyle işletme okumak istemiyordum. İşte reklamcılığa yakın ne olabilir falan filan gibi araştırmalara devam ederken Infocom çok bana uygun olmaz gibi düşünmüştüm. Hani o kadar Fransızca iyi seviyemi bunu ilerletebilir miyim, sürdürebilir miyim emin değildim. Sonra bu B U T'nin, e, iş hayatıyla entegre olması çok hoşuma gitmişti. E, B U T'de her yıl zorunlu stajlar var. İlk yıl üç hafta, ikinci yıl iki ay, üçüncü yıl üç ay olacak şekilde. Bunları uzatmanıza da izin veriyorlar. Çünkü genelde staj tarihlerini, e, senenin sonuna doğru ayarlıyorlar ki yazın isteyen uzatsın ya da yurt dışında yapsın. Ki ben, e, iki yıldır stajımı Türkiye'de yapıyorum. Umarım seneye Fransa'da yapacağım. Ama işte benim Afrika'ya giden arkadaşlarım, farklı yerlere giden arkadaşlarım da oldu. Bir de aynı zamanda bizim bazı öğretmenlerimiz cidden böyle Carrefour'un, e, insan kaynakları müdürü. İşte kendi iletişim şirketi olan insanlar. Hani böyle gerçek hayattan profesyonellerin gelip ders vermesi konsepti de hoşuma gittiği için aslında tercih etmiştim. Şu anda mutluyum.
Çok iyi, süper. O zaman diğer soruma geçiyorum. İkinci sorumuz Lille Üniversitesi'nde verilen B U T Teknik de Komersiyalizasyon eğitiminin içeriğinden bahsedebilir misin? Ders programları, sınavlar aslında hem Lille Üniversitesi'nde verilen hem de genel olarak aslında B U T programı, Teknik de Komersiyalizasyon programı hangi dersleri içeriyor? Neler yapıyorsunuz? Nasıl bir akış oluyor? Kaç saat ders görüyorsunuz? Bunları öğrenmek isteriz.
Öncelikle B U T'de, e, okul zorunlu. Yani Fransa'da üç tip ders var. S M, T D ve T P diye. S M amfi dersi oluyor. T D sınıf dersi, T P de T D'nin yarısı kadar ve genelde dil dersleri ya da daha birebir yapılması gereken dersler oluyor. T D ve T P tahmin ettiğiniz üzere zorunlu dersler ve B U T büyük oranda T D derslerinden biraz da T P derslerinden oluşuyor. Benim dönem başı maksimum on tane, on adet amfim oluyor. Genelde amfilerde yoklama tutulmuyor ama yoklama tutan hocalarımız da var. O yüzden bir kere bu kesinlikle herkesin aklında bulunsun. Zorunlu okul ve bu durumdan pek memnun değilim. Ee, onun dışında şöyle, Üniversitede Lille'de B U T Teknik ve Komersiyalizasyon ikinci yıldan itibaren beş tane alt parkura ayrılıyor. Ve Üniversitede Lille şu an bildiğim kadarıyla bu beşini de veriyor. Bu B D M R S Business.
Sen hangi parkurdasın?
Ben B D M R S'deyim. Business Development and Relation Client. International Business var. M M P V diye bir var. Açılımını tam emin değilim. Direkt marketing var. Bir de B U T Marketing Point de Retrait gibi ismi olan bir tane var. Yani beş tane şey var.
İzleyicilerimiz artık sitesinden veya bu, e, B U T Teknik Komersiyalizasyon şeylerine bakarlar.
Evet.
Farklı şeyler oluyor, parkurlar oluyor, haklısın.
Evet. Ya ilk ilk yılın sonunda zaten siz ya genel istediğiniz bölüme yerleşiyorsunuz, yine bir tercih yapıyorsunuz ve hani neden bu alt parkur seçmek istediğinize dair kısa bir motivasyon mektubu yazıyorsunuz.
Evet.
Ama genelde ilk tercihinize yerleştiriyorlar. Bizde öyle olmuştu. İnsanlara fikirlere önem veriyorlar. Ama her e, I U T'de bu imkan yok diye biliyorum. Bazen in, şey öğrencilerin sanırım I U T'ler arası transfer olması gerekiyor. Hani bu bölüme başvurmayı düşünenler yani bu kadar ilerleyecekse yani bir okullarında ne olup olmadığını araştırabilirler bence. Onun dışında B U T programı kontrol kontünü sisteminde ilerliyor. Yani aslında bizim vize ve sınav haftalarımız yok. Yani tam, tahminen sınavların ne zaman olacağını tahmin edebiliyoruz tabii ki. Yani tatillerden önce sonra belli bir konu işlendikten sonra tabii ki sınav oluyor. Ama düzenli şekilde quizler ve projeler yapılıyor ve bunların sonunda aslında bir not alıyorsunuz. O yüzden hani bir tanesinden kötü alırsanız diğerini de toplama gibi bir şansınız olduğu için şahsen benim için daha rahatlatan bir konu. Aynı zamanda S A E adı verilen dönem projelerimiz var. Her dönem en az iki tane S A E yapıyoruz. Bazen üç tane oluyor. S A E'ler şöyle ki bazen dönem ortası başlayabiliyor. Bazen direkt dönem sonu S A E kapanması, proje haftası dediğimiz bir şey oluyor. Bir hafta boyunca her gün, tüm gün boyunca okulda oluyoruz ve kendimizi kapatıp projeye odaklanıyoruz. Ya da bazen tüm yıl boyunca bu yayılmış bir şekilde oluyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Okulda zaten bunun ekstra dersleri oluyor S A E'lerimizi yapabilmek için. Ve S A E'ler bizim notlarımızın aslında büyük çoğunluğunu belirliyor. Yani diğer derslere göre bakarsak S A E'lerin kredisi gayet yüksek. Hatta belki en yüksek kredili olarak kalıyor. Stajın da aynı şekilde ikinci yıldan itibaren stajın bir orali oluyor. Bir de her yıl tabii ki stajın bir dosyası oluyor. Staj da en yüksek kredili olan derslerimizden biri olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında ders programı her hafta değişiyor. Genelde sabit derslerimiz yok. Çünkü bazı dersler iki dönem, bazı dersler sadece tek dönem, bazıları da kur kur ilerliyor. Yani altı ders alıp bıraktığımız oluyor. Yani dersin programı gereği. O yüzden ders programı her hafta değişkenlik gösteriyor ama genelde üniversite onu ilk dönemini direkt ilk ayın içinde açıklayıp çok fazla değişiklik yapmayacak şekilde yönetmeye çalışıyor. Ama bu tabii ki hani arada aksaklıklar olup ekstra ders eklendiği durumlar oluyor. İkinci yabancı dil zorunlu. Son olarak da bunu söyleyebilirim. Ben kuzeyde olduğum için kuzeyde İspanyolca ve Almanca özellikle kolejde çok yaygınmış. O yüzden İspanyolca, Almanca veriliyor. Ama bildiğim kadarıyla güneyde İspanyolca, İtalyanca veriliyor. Hat ve yani Bretagne'da Çin, yani Mandarin veriliyor diye biliyorum. Size seç- seçme şansı sunuyorlar. Ben şahsen İspanyolca bilmiyordum.
E, İspanyolca başlangıç sınıfı oluşturmuşlardı ilk yıl. İlk yıl direkt benim kendi T D'm e, İspanyolca başlangıç sınıfıydı. İkinci yıl hepimiz kendi parkurlarımıza ayrıldığı için okuldan sonra bize ekstra ders olarak ekliyorlardı. E, üçüncü yıl maalesef böyle imkan sunmuyorlar ama İspanyolcanız zaten hani ortalama bir seviyeye geliyor ki zaten sizin her zaman başlangıç seviyesinde olduğunuzu göz önünde bulundurarak çok fazla zorlamıyorlar. Ama İspanyolcayı bir yandan öğrenmek işe yarıyor. Bir de Fransızcayla benzer bir dil olduğu için zaten tahmin etmek ve götürmesi çok zor ve komplike değil.
Tamam. Süper. Şunu sormak istiyorum, aklıma geldi sen anlatırken. Tabii ki kendine has zorlukları var B U T'nin. Fakat sen güzel bir şekilde bunları hallettin ve ikinci seneni de bitiriyorsun şimdi, değil mi?
Evet, bitirdim.
Yani, e, valide ettin sen senelerini, geçebildin. E, fakat bildiğim kadarıyla röduble hakkı yok değil mi B U T'de Mercan?
Evet. Şöyle işliyor. Bizim mesela ilk yıl üç tane bloğumuz vardı.
Yani sınıfta kalma diye, sınıf tekrarı diye çevirelim izleyiciler.
Yani evet, yani belli, belli bir orana kadar aslında tolere ediyorlar. Bizim üç tane bloğumuz var. İlk yılın şartı şuydu. İki tane bloğun on ama üçüncü bloğun sekiz ise seni geçiriyorlardı. Ama bir sonraki yıl bu bloktaki o iki puanı kompanse etmen gerekiyor. Yani bir sonraki yıl minimum on iki alman lazım.
Peki bu bloklar ünite d'enseignement'lar mı? O blok dediğin ne oluyor?
Blok blok. Yani kompetanslar.
Blokların içinde dersler var.
Evet. Evet, blokların içinde dersler var. Bloğun içindeki dersler birbirini zaten kompanse edebiliyor. Birbirini nötrleyebiliyor.
Ha. Totalde ama otuz kredi yine değil mi?
Totalde evet, her blok otuz kredi. Mesela ilk yıl üç blok var. İkinci yıl beş, ikinci ve üçüncü yılda beş blok var. Çünkü artı iki blokta sizin o seçtiğiniz parkurunuza göre ekleniyor size.
Tamam, anladım.
Dediğim gibi sekize iki ekleyip geçebiliyorsunuz jüri kararıyla. Ya da bazen çok devamsız, yani de-, devamsızlık bizde not ortalamasından düşüyor. Ve devamsızlık affı diye bir şey maalesef ki yok. Sadece doktor raporu ve resmi belge kabul ediyorlar bu konu hakkında.
Kaç devamsızlık hakkım var? Bir de sanırım daha çok kur magistrolarda, S M, S M'lerde devamsızlık hakkı var da diğerlerinde yok diye biliyorum. T P.
Yok, S M'ler yani o, aslında yoklama almak S M'de bir tık hocanın opsiyonuna kalmış bir durum. Bazı hocalarımız alıyor, bazılarımız almıyor. Ya bazıları imza şeklinde alıyor. Yani o zaman hani tabii ki
S M'ler dediğimiz bu arada amfilerde verilen dersler.
evet.
İzleyiciler için açıklayalım. Hı.
Yani şey yaptıklarında imza şeklinde aldıklarında tabii ki hani aradan kaynayabiliyorsunuz. Ama T D'lerde ve T P'lerde af yok. beş saat devamsızlık üzeri ortalamadan sıfır yirmi beş olarak düşmeye başlıyor. altı saat yaparsanız sıfır yirmi beş, yedi saat yaparsanız sıfır elli. O şekilde devam ediyor. Ve genel ortalamadan, bu blok ortalamasından değil. Ama genelde bu beş saati, beş, bu arada dersler bir buçuk saat. Blok derslerimiz genelde yok. İşte zaten beş saat, yani yaklaşık üç derste, dört ders falan tekabül ediyor. Ama bazen işte okullar, e, dokuz saate falan hani çıkarıyorlar ama yine de yani dokuz saatin üstündekilerin tabii ki ortalamasından düşüyor.
Hani en mantıklısı böyle durumlarda kesinlikle doktor raporu almak. Yani o konuda birazcık katılar. Ne yalan söyleyeyim.
Anladım. Bunu bilmiyordum. Enteresan bir bilgi. Şimdi sorulara devam ediyorum. Üçüncü sorum I U T de Lille hakkında bilgi verebilir misin? Bu şu anlamda soruyorum, fiziksel anlamda, yani fakülte. Çünkü B U T'lerin verildiği fakültelere I U T deniliyor ve farklı bir yerde olabiliyor veya aynı kampüsün içerisinde olabiliyor. Biz senden biraz da bunu dinleyelim. Senin fakülten nerede, I U T ve nasıl fiziksel koşulları?
Zaten Üniversite Lille'in birden fazla kampüsü var. Ana olarak kullandıkları. Bir Cité Scientifique var. Asıl bu fotoğrafları açtığınızda karşınıza çıkan çimenlik kampüs. Pont de Bois ve Moulins var. Moulins Hukuk Fakültesi olması lazım. Pont de Bois'da daha sanat, artistik tarzda şeyler olması lazım. Pont de Bois ve Cité Scientifique zaten şehrin dışında kalıyor. E, Moulins daha böyle şehrin güney tarafında, yine aynı şehrin içinde diyebileceğimiz bir noktada. Ve I U T'de Lille'in aslında üç kampüsü var. Biri Tourcoing'da, Roubaix'de, ben Roubaix'deyim. Bir de Cité Scientifique'in içinde. I U T'lerin asıl amacı, ben ilk başta okula geldiğimde anlatmışlardı. Daha şehrin gelişmemiş ya da banliyö denilebilecek taraflarına kurulup oradaki aslında hani yaşamı belli bir noktada kalkındırmak, öğrencilerin gelmesiyle vesaire. Ki Roubaix ve Tourcoing da gayet Lille'in banliyö diyebileceğimiz bölgeleri. Şehre yaklaşık okulum metro ile yirmi dakika, otobüse hiç binmedim ama hemen yanında gar var. Gardan da trenle on dakika uzaklıkta. Hani aslında çok uzak değil. Hani İstanbul gibi bir yerden örnek vermek gerekirse.
Lille.
Yani Lille için Yani Lille için uzak sayılabilir ama asıl üniversitenin ana kampüsü Cité Scientifique de yine ortalama şehir merkezi on beş yirmi dakika olduğu için hani ortalama civarda kalıyor.
Lille uzak kalmıyor. Hiçbir. Zaten uzak. Evet.
Bir de EDEK gibi başka okulların kampüsleri de aslında o kadar uzak. EDEK'in kampüsü de Roubaix'de bulunuyor. Hani o yüzden okulsal bir şeyim yok. Bildiğim kadarıyla Cité Scientifique'teki kampüs eski bina olduğu için bir tık daha eski. Ama Tourcoing ve Roubaix'deki kampüs yenilenmiş binalar. Yani sanırım bina yaşı beş yıllık gibi bir şey olması lazım. O yüzden cidden o bina farkını anlıyorsunuz. Yani devlet okulu olmasına rağmen çok güzel ve temiz bir binada eğitim görüyorsunuz. Bir de akıllı bina diye bir sistemleri var. O yüzden işte binada işte gece kendini havalandırıyor, kendi ısısını ayarlıyor. Yok işte binanın çatısında bitki yetiştiriliyor, seracılık gibi bir şey yapılıyor. Hani o anlamda güzel. Yani Roubaix ne kadar banliyö bölgesi olsa da hani ultra güvenli olduğunu söyleyemeyeceğim ama hani okulun etrafı tabii ki güvenli. Yani öğlen yemeğini ya okulun Crus'unda, kafeteryasında yiyebiliyoruz. Ya da etrafında yiyebileceğimiz restoranlar, yine gidebileceğimiz kafeler vesaire var. Ulaşım açısından da şehre rahat. Hem otobüs hem gar hem de metro var. Zaten Lille'de sadece, yani tramvay geçmiyor sadece. Tramvay için de aktarma yapmanız gerekiyor. Yakın bir yere kadar tramvay da geliyor. Yani o açıdan pek bir sıkıntı yok. Yani hiç böyle uzakta olmasının derdini vesaire çekmedim.
Okey. Şimdi o detayları da soracağım zaten. Kurslar, günlük yaşam. Bu sorumuzda ona değineceğiz biraz. Konakladığınız yer ve günlük yaşamınız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Ee, ben ilk Lille'e taşındığımda yaklaşık iki ay kadar Roubaix'de paylaşımlı bir evde yaşadım. Ondan sonra Roubaix'nin bir kere şehre biraz uzak olduğuna kanaat getirdim ve benim için şehir merkezinde arkadaşlarımla yakın yaşamak daha önemliydi. O yüzden bir de ev sahibimle ilgili ve evle ilgili birkaç problemim vardı. O yüzden dedim ben gidiyorum. Sonra şansıma Les Estudines diye zaten Fransa'da çok ünlü bir yurt zinciri var. Oradan bana çok güzel bir oda denk geldi. Yani şu an zaten yurttan çok memnunum. Yani tek sıkıntım cidden bulaşık ve çamaşır makinemin olmaması. Yani bulaşığı mecbur elde yıkıyoruz da çamaşırı yurdun makinelerinde yıkıyoruz. O da artık benim öğrenci hayatımda lüks arayışımdan dolayı birazcık. Ama böyle ufak tefek işler, mesela benim iki üç kere sandalyem kırıldı. Beş kere falan ampul patlattım. Hani böyle işleri her zaman hallediyorlar. Mesai saatleri içerisinde lobide, accueil diyoruz biz lobiye. Orada e, genelde bir görevli oluyor ve cidden hepsi çok cana yakın. Geliyorlar, hallediyorlar. Siz evde değilseniz onlarla zaten yedek anahtarınız oluyor. Yedek anahtarla girebilir miyiz diye izin istiyorlar. Arada zaten yangın alarmlarını kontrol etmek için belli periyotlarda gelmeleri de gerekiyor. Yani yurttan çok memnunum.
Burada çok küçük unutma diyeceklerini araya girmek istiyorum.
Hı hı.
Yurtla ilgili. Çok da güzel değindin aslında. Hani ben sormadan aslında o konuyu anlatmış oldun. İlk kolokasyon yapmışsın. Onu bilmiyordum ben.
Evet.
Biz, e, şimdi tabii ki bu konularda da danışmanlık veren bir şirketiz veya ben de yardımcı oluyorum. E, ve özellikle bu konuda tavsiye ediyorum. İlk sene özellikle, çünkü adaptasyonun daha zor olacağı bir yıl. Yurt tercih etmelerini tavsiye ediyorum öğrencilere. Neden? Gerçekten işte yurt daireniz dayalı, döşeli ve bizdeki yurt mantığı gibi değil. Senin anlattığın gibi üzerinde kontratınızın olduğu, anahtarınızın size ait olduğu, herhangi bir saat kısıtlamasının veya herhangi bir kişinin sizden izinsiz giremediği bir minimal daireniz var.
Evet, çok rahat yurt.
Aslında böyle apart otel gibi. Yani, e, bir yatağınız var, çalışma masanız var, mutfağınız var. Bununla ilgili tabii başka videolarımızı zaten çekmiştik. Tuvaletiniz, banyonuz size özel. Hatta işte ocağınız, mikrodalga fırınınız, bazı yurtlarda, e, kahve makineleri falan bile koyuyorlar. Her şey mevcut ama dediğin gibi, e, bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi çok çok nadir bazı yurtlarda var Paris'te bildiğim kadarıyla. Onun dışında genelde koyulmuyor. Ortak alanda mevcut oluyor çamaşır makineleri. Ama bence çok çok büyük sorun değil hani öğrencilik dönemi için en azından. Ve en ufak bir problemde evet bir yurt idaresi var. Yurt işte görevlisi var. Bunlara ulaşabiliyorsun. Süper hızlı olmasa bile her yerde ama yine de ilgileniyorlar. Çünkü bizim işte Türkiye'deki gibi işte bir tane usta ça- çağırayım, on tane iş bilsin, <laughs> onu yapsın, bunu yapsın ve gerçekten pahalı da Fransa'da bildiğim kadarıyla. İşte suyu tesisat bozuldu, bir şey oldu, elektrik bir şey oldu.
Evet.
Bunlar pahalı işler.
Dolayısıyla yurt tavsiye ediyorum. Ondan sonraki senelerde olabilir. İşte özel daire tutulabilir. Arkadaşla birlikte, arkadaşınızla birlikte bir co-living, işte kolokasyon yapılabilir. Ama bu önemli bir konu.
Evet.
Teşekkürler. Şimdi devam edebilirsin. Seni dinliyorum.
Yani yurtla ilgili eklemem gereken son birkaç şey olursa, yani bizim yurtta çarşaf ve havlu değişimi de var. İlk geldiğinizde size bir çarşaf ve havlu seti veriyorlar. Onları iki haftada bir değiştirme şansınız vesaire de oluyor. Bir de benim yurdum Gambetta'da bulunuyor. Yani şehir merkezi gayet sayılabilecek bir alanda. Ve hemen evimin önünden metro var. O yüzden cidden hani kendimi yurt konusunda çok şanslı hissediyorum. Dediğiniz gibi benim çoğu arkadaşım orada yaşıyordu ilk başta ve ben de o yurttan öyle haberim oldu. Ve ondan sonra o ilk baştaki adaptasyon sürecinde etrafınızda diğer yani Türklerin olmasını ya da diğer sizin yaşınızdaki insanlar olmasını bil- bilmek bence çok önemli. Yani bence her zaman yurdun en önemli özelliklerinden biri de herkes orada öğrenci olduğu için ses konusunda insanlar hem güvenli hem de ses konusunda insanlar çok daha toleranslı.
Güvenlik.
Ya çünkü hani bazen akşama kadar oturuyorsunuz. Yani ben daha hiç uyarı almadım. Yani ve yani gayet oturduğumuz gecelerde oldu. Yani o konuda herkes birbirine daha anlayışlı. Çünkü herkes sonuçta olarak aynı hayatı yaşıyor orada. O konuda güzel. Güvenlik konusunda zaten çiplerle, yani çiple kapı açılıyor. Asansör de çiple çalışıyor. O yüzden hani çip olmayan birinin, yani yurtta yaşamayan birinin üst kata çıkması gibi bir ihtimal bile yok. Yani o açıdan yani iyi olduğunu düşünüyorum.
Süper.
Ee, evle ilgili bir şey eklemek istiyorum. Mesela Lille bölgesinde ev birazcık özellikle Türkler için sıkıntılı. Çünkü genelde fiziki bir Fransız garantör istiyorlar. Garantme gibi bu uygulamaları, bu garant fiskali kabul etmiyorlar çoğu. Ve bu yüzden birazcık sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ve hani her zaman size ev verseler bile yani bir tık aşağıdan bakıyorlar. Çünkü hani her zaman onların önceliği Fransız olan, Fransız Fransız olan, yani sizin bir fizik garantörünüz olsa bile dümdüz Fransız'a vermeyi tabii ki tercih ediyorlar. Hatta benim bir, birkaç ay ev aradığım süreç de oldu. Mesela ev bulamayınca sonra yurda yerleştim gibi bir durum oldu. Ama ilk yurda yerleşmişim. Bir de evde sonuç olarak tadilat işleriyle ben uğraşacaktım. Yani benim birazcık işime geldiğini söyleyebilirim. Aralarında fiyat olarak da Lille için konuşuyorum. Çok büyük bir fark yok.
Anladım. Biraz şey de dinleyelim. Günlük yaşamla ilgili de sormuştum. Lille'le ilgili mesela anlatmak istediğim bir şeyler olabilir.
Evet. Yani Lille çok güzel bir şehir.
Çünkü
Gerçekten tam bir öğrenci şehri.
ben çok beğeniyorum bu arada.
Ama tabii
Çok beğendim. Ve tavsiye edebileceğim bir şey.
Lille çok tatlı bir yer. Yani bence tam Eskişehir gibi bir öğrenci şehri. Tabii ki hani mesela ben İstanbul'dan geliyorum. O İstanbul'un büyük şehirliğini beklemek doğru olmaz. Ve ilk başta ben yani Lille aslında Mel diye geçen Metropolitan Lilloise diye kocaman bir bölge. Mesela bu Roubaix, Tourcoing diye bahsettiğim yerler, Lomme diye başka bir yer var. Bunlar aslında küçük küçük köy diyebileceğimiz Lille çok olmayan irili ufaklı şehirler, şehircikler. Ve bunların hepsi aslında Lille'e bağlı. Ve bu yüzden işte bu Akbil kartınız vesaire burada geçiyor. Yani bu bunların hepsi bir metropole bağlı olduğu için aslında şehir merkezi çok büyük değil. Yani bizimki gibi bir şehir merkezi anlayışı yok zaten Avrupa'da anladığım kadarıyla. Ee,
Fransa'da genel olarak bu şey var. Yani e, bizde böyle yeni, yeni başım, yanı başımızda başka bir ilçeye gidiyorsunuz.
e,
İlçe olarak adlandırıyoruz. Onlar onları genelde Direkt şehir olarak. Yani komün dediğiniz zaman orası farklı farklı bir komün, farklı bir şehir olarak geçebiliyor.
Evet. Evet. Öğrenci olarak da Lille, yani Lille'de çok fazla okul var. Zaten Üniversite Lille kocaman. Katolik Üniversitesi var, Skema var, EDEK var. Yani bir sürü üniversite olduğu için bir sürü öğrenci var aslında. Tam bir öğrenci şehri olduğunu söyleyebilirim. Şehrin cidden yaş ortalaması bayağı düşük. Yani sokağa çıktığınızda tek tük yaşlı görüyorsunuz. Ve yaşlılar da genelde Vieux Lille denilen eski şehir kısmında cidden hani yıllardır orada yaşamış insanlar oluyor. Aynı zamanda bence Fransa'ya göre çok iyi bir İngilizce bilme oranı da var. Hani günün sonunda hani Fransızca bir Fransızca konuşacaksınız tabii ki ama orada en az zorda kaldığınızda birilerinin İngilizce biliyor olma ihtimali bence iç rahatlatan bir şey. Çok fazla Erasmus yapan veya da bu dediğim özellikle business school'lara international öğrenci geldiği için İngilizce bilme oranı şehirde yüksek. Onun dışında zaten iş başlangıç olarak da insanların çok fazla tercih ettiği bir yer olduğu için üniversiteden sonraki kariyer açısından da kalınması bence uygun olabilecek bir yer. Ama benim tabii ki Lille'in en sevdiğim özelliği olarak sınırlara yakın olması. Yani ben kesinlikle Lille'in en güzel özelliği olarak bunu söyleyebilirim. Hani şehir genç tamam ama sınırlara yakın olması bence Avrupa'nın en önemli noktasına geliyor.
Belçika.
Gezmek. Evet ya Belçika'ya çok yakın. Paris'e zaten arabayla iki buçuk, trenle bir saat. Belçika'ya da aynı şekilde bir, bir buçuk saat. Ben mesela asla pahalı biletten geri dönemiyorum gibi bir durum yaşamıyorum. Çünkü benim kullanabileceğim dört tane havalimanı var Lille direkt ulaşımı olan. Paris Charles de Gaulle, Orly ya da Brüksel Nord ve Charleroi'yi kullanabiliyorum. Ve Charleroi Avrupa'nın en ucuz bilet satan havalimanı. O yüzden ben çok fazla kere hafta sonu cidden bir yemek parasına arkadaşlarımın yanına İtalya'ya, oraya buraya gittiğimi biliyorum. Aynı şekilde Hollanda'ya da çok yakın. Ee, Amsterdam otobüse dört buçuk saat direkt otobüs bulursanız. Durmalı otobüste de beş buçuk saat olması lazım. Eurostar'la zaten Avrupa'ya trenle bir buçuk saat ama yani yine ben uçakla gitmeyi tercih ediyorum şahsen. Yani öyle yani bence Avrupa'nın güzel bir lokasyonunda yer alıyor. E, Lille maalesef direkt uçuş yok ama e, her yerden <laughs> ulaşım olduğu için genelde Paris'e de Brüksel'e inip bunun çok problemini yaşamıyorum.
Evet.
Ama Lille'in bir havalimanı var.
Ha, ama şey yok.
Da, evet, daha hiç kullanmadığım bir havalimanı var. Sadece Arap ülkelerine ve Toulouse'a ve Nice'e gidiyor diye biliyorum.
Okey. Ben de e, genelde Paris şeyini kullanıyorum ama çok basit bir yol.
Evet.
Yani Paris'te zaten havalimanının içerisinden hemen tren garına, havalimanının tren istasyonundan direkt olarak bir saatte Lille'e ulaşabiliyorsunuz ve çok da güzel bir yolculuk yani.
Evet. Brüksel hatta daha bile rahat.
Tren.
Bu da benden bir şey gizli bilgi olsun.
Öyle mi? Tamam.
Brüksel daha kolay.
Brüksel'den geçmemiştim hiç. Tamam.
Daha kolay, daha rahat.
Tamamdır. Şimdi şöyle, e, tabii Lille'den bahsettin. Gerçekten de benim de çok beğendiğim bir şehir oldu Lille. Dediğin gibi çok genç nüfuslu bir şehir. E, yani neredeyse yirmi beş otuz yaş üzeri insan yok gibi. Ben hani böyle bir e, cuma cumartesi dışarı çıktım, meydanda gezmek istediğimde böyle gerçekten cıvıl cıvıl bir şey var ortam.
Evet.
Yani gençler için, işte eğitim için gidenler için müthiş bir şehir. E, ama tabii ki ufak bir yer. Ama tavsiye edebileceğim bir yer benim de. Tabii ki üniversitede önem kazanmaya başladı. Üniversitede çok bilinmeye başladı artık Türkiye'de.
Evet.
Senin gibi çok tercih eden öğrenci var. Son soruma geçiyorum. Son olarak evet, Fransa'da eğitim almayı düşünen adaylara tavsiyelerin nelerdir? Bu hem Lille Üniversitesi olabilir hem B U T olabilir. Genel bir fikrini soralım.
Ben yani şöyle diyeceğim. Ya günün sonunda tabii ki bence Türk arkadaşlarınız olsun. Çünkü onlar en çok sizin derdinizi anlayanlar. Sonuçta benzer hayatlardan geldiniz ve benzer şartlarda şu an yaşayacaksınız. Ama yani siz oraya okumaya ve belli noktada o kültüre adapte olmaya geldiğiniz için mutlaka yabancı arkadaşlar da yapın. Benim mesela bu sınıfı geçebilmemin en büyük sebeplerinden biri çok fazla yabancı arkadaşımın olup hani onlarla grup projelerimin rahat ilerlemesi, onlarla Fransızcamın gelişmesi vesaire. Bol bol gezin. Kesinlikle gezin. Avrupa'da yaşamanın bence en önemli şeyi gezmek. Bir de Fransa'nın İtalya gibi oturum kartı bekleme derdi olmadığı için ve Fransa'daki öğrenci vizesiyle gezebildiğiniz için bence her tatilde gezin. O kadar geri dönmeye çabalamayın. Çünkü sizden bir noktadan sonra geri döneceksiniz. Bir de yani son olarak bence Fransızcaya çok takılmamak gerekiyor. Çünkü ilk başta gittiğimizde herkes bir afallıyor. Ben yalan söylemeyeyim, cidden ilk üç ay hani anlıyordum ama beni tam olarak anlamıyorlardı. Üçüncü aydan sonra beni daha iyi anlamaya başladılar ve ben daha önce lisedeyken de Fransa'ya değişim yapmıştım. Aksanımın çok da kötü olmadığını düşünüyorum. Ondan sonra yani ilk yıl tabii ki sonunda daha akıcı konuşuyordum. Akıcı konuşmaya başlamıştım ama mesela bu yılın başında bir arkadaşım şey demişti bana. Sen yanlış tondan konuşuyorsun demişti ve işte gerçekten o gün bir tık daha liyezonun, o genizden gelen seslerin nasıl telaffuz ettiğini o an bir aydınlanma yaşadım. Hani cidden aksan bir noktada zamanla oturacak bir şey ve yani yavaş yavaş öğrenilen bir şey mecburiyetten.
Evet.
O yüzden bence kimse üzerine baskı kurmasın, herkesin kendine zaman tanıması lazım. Bir yere taşınmak hiç kolay değil.
Kesinlikle. Bu arada çok önemli bir nokta. Yani benim adaptasyon hakkında başarılı olabilmiş ender gördüğüm kişilerdensin. Ve bunun da yararını görmüşsün. Yani gerçekten e, bu konuda korkmayın demek istiyorum.
Evet.
Yani bunun bak sana sağladığı faydalar resmen çok daha rahat bir şekilde derslerini geçebilmek, hayata adapte olabilmek. Bu çok önemli bir şey. Çünkü evet, Fransızlar çok çabuk böyle kucaklayan, e, çok çabuk benimseyen kişiler değiller. Ama siz de çaba gösterdiğiniz zaman neden olmasın? Yani e, bu şekilde hem bu senin eğitimine de yansıyor, hem e, yaşantına da yansıyor.
Faydalarını görmüşsün sen de bunun. E, Fransızca konusunda evet, Fransızca şimdi sen tabii ki Frankofon liseden gelen bir öğrencisin.
Evet, yani
Herkesin yani Frankofon liseden gelenlerin dahi zorlandığını biliyorum. Yani ilk sene zorlanıyor ama herkes bunu hallediyor. Yani hiç kendinize dert etmeyin. Çok rahat bir şekilde hallediyorsunuz. Evet, burada görülen Fransızca biraz lügat olabiliyor. Çok fazla konversasyon yapılmamış olabiliyor falan ama iyi bir temel aldığınız için zaten sizi iyi bir temel almadan sizi kabul etmezlerdi. Yani almamış olsanız. Dolayısıyla orada bir şekilde bu konu çözülebiliyor. Şöyle, sorularımız bitti. Çok keyifli bir sohbet oldu. Mercan, çok güzel anlattın her şeyi. Teşekkür ederiz. Yani hem, hem bilmediğimiz bir formasyon B U T'yi tanımış olduk.
Ben teşekkür ederim.
B U T T C'yi. Hem de Lille'i bence çok güzel anlattın. Çok güzel bir şey videosu oldu, yani tanıtım videosu oldu bilmeyenler için. Yeni adaylar için bence motive edici bir video oldu aynı zamanda. Hem konaklamayı hem yaşantısını anlattığımız hem işte ders içeriklerini anlattığımız bir sohbetti. Bu konularda danışmanlık verdiğimizde eklemek isterim. Danışmanlık desteği sağlıyoruz. Ee, ihtiyacı olanlar, böyle bir şey destek almak isteyenler olursa bize iletişim adreslerimizden ulaşabilirler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.